Endorum F M'de İlmihal programındayız efendim. Çok önemli bir konu. Ehli sünnet ve cemaat itikadını konuşuyoruz. Hocam soru geliyor. Şöyle bir soru geliyor. Öncelikle onu da ifade edeyim. Şu anda önümüzdeki okuduğunuz kaynağın ismini soranlar var galiba. Okuduğumuz ibareleri nereden okuyoruz hocam?
Okuduğumuz ibareler İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin Fıkh-ı Ekber isimli meşhur e, tek eseri. El Fıkhul Ekber lil İmam Ebi Hanife diye Arapça bir eser.
Hmm, orijinal. Hmm, güzel.
E, onu ondan takip ediyoruz, okuyoruz ki İmam-ı Azam iki yıl itikat ilmiyle, kelam ilmi diyoruz, onunla meşgul olmuş. İki yıllık gece gündüz o zeka ile Allah Teala'nın kendisine verdiği o lütufla e, çalışmasını özetlemiş, beş sayfa halinde İslam inancının temellerini ortaya koyan tek ve eşsiz eserini meydana getirmiş. Gerçekten de İslam inancını bundan daha kısa, bundan daha öz anlatan başka bir eser yok.
Eyvallah hocam. Kıymetli dinleyenlerimiz, konumuz çok çok önemli. Amellerimiz eğer itikadımız sağlam olmazsa boşa gidebilir, heba olabilir. Bu manada çok önemli olduğu için belki biz bu programı üç dört beş program daha devam ettireceğiz. Fakat şu an e, serbest kürsü bölümümüzde e, bu konudaki soruları inşallah hocamıza arz edeceğiz. Hocam ilk soru şu şekilde. E, günümüzde bazı insanlar, e, tarikat ehilleri var. E, bazı insanlardan kerametvari ifadelerini kullanarak farklı harikulade haller gördüklerini ifade ediyorlar. Keramet var mıdır? Keramet mucize midir? Keramet e, İslam inancına göre e, ölçüsü nedir? Formülü nedir?
Çok teşekkür ediyorum. <clears throat> İnancımıza göre söylediğiniz hususu biz üç temel esasta izah etmeye çalışacağız. Birincisi mucize. Mucize peygamberler tarafından insanların hidayetine vesile olması ve peygamberlerin peygamberliğinin bir e, geçerliliği, peygamber oluşunun bir ibreti, ayeti olarak olağanüstü bir şeyi gösterme gibi her peygambere Cenab-ı Hak çok değişik bu konuda özellikler vermiş. Biz buna mucize diyoruz. Aklın almayacağı şey. Bunu akılla izah etmeye çalışanlar da hep sapıtırlar. Hmm. Mesela sevgili peygamberimizin Miraç mucizesi var. Birkaç dakikada Mekke-i Mükerreme'den Kudüs'e gelmiş. Oradan Miraç isimli, tabi bu arayı Burak isimli meşhur vasıtayla e, kat etmiş. Ondan sonra Miraç isimli asansör gibi bir vasıtayla ta semalara gitmiş. Sonra Ee, oradan Kabe Kavseyn dediğimiz Allah Teala için özel mekanlara kadar varmış. Refref isimli bir vasıtayla gitmiş. Orada Rabbimizle konuşmuş, Rabbimizi görmüş. Cenneti cehennemi dolaşmış. Kıyamet günü olacak olayları Cenab-ı Hak ona çok değişik bir şekilde sanki canlı oluyormuş gibi göstermiş. Ayrıca Hazreti Adem'den tut da pek çok büyük peygamberlerle, Hazreti İbrahim'le, Hazreti Musa ile, Hazreti İsa ile falan görüşmüş. Dolayısıyla müstesna bir yolculuğu, belki günlerce, aylarca yaşanacak olayı kısa bir müddet zamana Cenab-ı Hak zaman içinde zaman yaratarak ve sevgili Peygamberimiz hem bedenen hem ruhen oralara gitmiş. Akıl Peygamberimizin bir beşer olarak oralara gitmesini böyle kısa bir dönemde bu kadar olay yaşamasını kabul edemiyor. O yüzden de ruhani miraç diyorlar.
Hmm.
Yani rüya halinde. Ehli sünnet inancında böyle bir şey yoktur. Miraç rüyadır diyenler bizim inancımızdan değillerdir. Onlar sapıktır, dalalettedir.
Hmm.
Bunu böylece bilmemiz lazım. Yalnız aynı şeyin olağanüstü olayların veliler tarafından, takva sahibi kullar tarafından insanların irşadı için gösterilmesine de keramet diyoruz.
Hmm.
Mesela Kur'an-ı Azimüşşan'da külleme dehale aleyhâ zekeriyyel mihrabe vecede indehâ rizqa. İşte mihrabın yanına vardığı zaman gökten sofra halinde bıldırcın eti, kudret helvasının, bıldırcın etinin falan böyle hazır olarak inmesi bir keramet. Tabii bir peygambere değil, Allah'ın sevdiği bir kula olması sebebiyle. Mesela Asaf bin Bahira, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a inanan takva sahibi Müslümanlardan biri. Nasıl ki biz de Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi, Sa'd bin Ebi Vakkas gibi, Selman-ı Farisi Hazretleri gibi, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman gibi böyle kıymetli sahabiler bir kısım kerametler göstermiş. Asaf bin Bahira da Belkıs'ın tacını ve tahtını olduğu gibi binlerce kilometreden Süleyman Aleyhisselam'ın önüne getirmiş ki bu Kur'an-ı Kerim'de bizzat anlatılan bir keramettir. Kerametle ilgili pek çok delil var. Yalnız velilerin gösterdiği kerametler aynı zamanda bağlı bulunduğu peygamberin mucizesi hükmündedir.
Hmm.
Mesela Asaf bin Bahira'nın onu getirmesi aynı zamanda Hazreti Süleyman'ın bir mucizesidir. Mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin gösterdiği bir mucize aynı zamanda şey, keramet peygamberimizin mucizesidir.
Keramet, evet.
Mesela İspanya'da bir kadın, affedersiniz, ineğini aramaya gitmiş. Yolda bir sapık e, ona tecavüz etmek istemiş. O da Hazreti Abdülkadir Geylani Hazretlerinin terbiyesiyle meşgul olduğu, onun derslerini çeken, hani mürit diyoruz ya, onlardan biriymiş. Tabi o zorla kadına tecavüz etmeye kalkınca Abdülkadir Geylani Hazretleri şadırvanda abdest alıyor. Ayağındaki bu ağaç, ahşap, tahtadan yapılma takonya dediğimiz şeyi atıvermiş şöyle. Bağdat nere? İspanya nere?
Ya.
İspanya'daki kadına zorla tecavüz etmek isteyen adamın alnına çat deyince adam yuvarlanmış ölmüş.
Ya.
Aylar sonra kadın Takonya'yı Bağdat'a getirmiş.
Allah.
Şimdi tabii bu bir keramet ama mucizesidir aynı zamanda.